Bugün bu ülkenin iki tane meselesi var. 80 yıldır beceremedik kimler geldiyse. Bir, cehalet, iki yoksulluk. Bugün ne kötü gidiyorsa, niye bu ülke demokrat değilse, niye bu ülke Atatürk cürü sömürenlerin, milliyetçiliği sömürenlerin, diri sömürenleri bir şey zannediyorsa, iki sebep Bir, yeteri kadar işleyen bir beyne sahip değil. İki, fakirlikten anaları alıyor. Aç adamdan asaret olmaz. Aç adamdan erdemlik olmaz. Aç adam özgür olmaz. Ondan cesaret beklenemez. Allah Allah, Bu çalınan, halktan çaldığı çırp önünüzü sizin çoluğunuza, çocuğunuza, torununuza, torbanıza yedirmeyiz. Geri vereceksiniz. Biz yargılamayacağız. Biz her şeyi hazırlayacağız. Türkiye Cumhuriyeti devleti mahkemeleri böyle bugünkü gibi değil. Bağımsız, özgür mahkemeler sizi yargılayacak. Millet adına yargılayacak. Türkiye'de zaten demokrasi denilen şey bürokratik ve oligarşik bir yapının demokrasi diye halka yutturmasından başka bir şey değil. Yok böyle bir şey. Hiçbir zaman da olmadı. Bu ülkede ne hukuk oldu, ne hak oldu, ne sosyal oldu, hiçbir şey olmadı. Demokrat hiç olmadı. Olamazdı.